Başı dik kimse kalmasın Nikola. Hepsinin başını eğin. Bunları da buradan çekmeyeceksin. Burada kazıklarda kalacaklar, tamam?
Ama efendim, burası geçiş güzergahı. Ceset kokusu hayvanları buraya toplar.
Boşta iki kazığım var. Oturmak ister misin Nikola? Dediğimi yap. Boyayla yapılan resim zamanla unutulabilir. Ama kanla çizilen sonsuzlukta yankılanır. Kim olursa olsun herkes sultanıma başını eğecek.
Efendim, Mara Hatun geldiler.
Mara Brankoviç.
Sultanımız. Sultanımız böyle istememişti.
Sultan Mehmet'in emri karşısında boyun eğmek istemeyen kim varsa boyun eğmesi gerektiğini hatırlattık.
Eserinle övünür gibisin.
Unutulan güç, güç değildir sultan. Hatırlatılmayan korku hükümsüzdür. Ben sadece hafızalarını tazeledim. Görevim gereği.
O zaman sen de git. Hafızanı tazele. Sultan Mehmet Han seni paydahta bekliyor.
Ferman padişahımındır.